Dünyanın gidişatını, insanlığın gelişmesini farklı düşünen insanlar sayesinde olmuş bu gidişat değişmiş. Adam demiş ki dünya yuvarlak demiş. Adamlar adamla dalga geçmişler, dinlememişler. Yani o adam fikrini dile getirmeseydi bugün hala dünyayı düz zani ve, ve çoğunluk da bunu böyle inanacaktı. Çoğunluğun her doğru dediği doğru değildir. Bunu da vurgulamaya çalışıyorum topluma. Onun için dediğiniz gibi yani farklı fikirlerle insanlık gelişiyor. Herkesden farklı düşünen insanların dinlemek lazım. Ben öyle yapıyorum. Yani kimseye saçmalıyor diye bakmıyorum. Saçmalıyor gibi gelebilir ama bunun içinde yani ne var diye. Bugün aşıyı bulacak insan da bu merete karşı farklı düşünen bir insan olacak. Farklı bir şeyi deneyerek, yaparak bulacak çaresini. Hep böyle olmuş tıpta da eee astrolojide de şeyde astronomide de fizikte de